Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Değerli basın mensupları, Yeniden Refah Partisi İl Başkanlığı basın açıklamamıza geçmeden önce sizlere Genel Başkanımız Sayın Doktor Fatih Erbakan Bey'in selamını iletiyorum. Katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Ekranları başında izleyen seyircilerimize de hayırlı günler, hayırlı işler diliyorum efendim. Değerli basın mensupları, milletimizin feryadını, halkımızın çığlığını, emeğin, üretimin, adaletin ve vicdanın sesi olarak sizlerle paylaşmak için huzurlarınızdayız. Türkiye uzun süredir tarihi bir darboğazdan geçiyor. Her geçen gün bu darboğaz artık bir çöküşe dönüşüyor. Ekonomideki kriz, sosyal dokudaki çözülme milletimizi tükenme noktasına getirmiştir. Milyonlar geçinemiyor, kirasını ödeyemiyor, milyonlarca insanımız ekmeği küçüldükçe küçülüyor. Ve hükümet yetkilileri milletin gözünün içine baka baka asgari ücretliye, emekliye ara zam yok diyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı diyor ki, asgari ücrete ara zam gündemimizde yok. Ekonomi dengeye oturuyor, kendisine sormak istiyoruz. Hangi denge, hangi ekonomi, hangi gerçeklik? Milletin pazardan yarım kilo meyve alamadığı bir yerde siz hangi dengeden söz ediyorsunuz? Milyonlarca çalışanın aldığı maaş, TÜİK'in dahi gizleyemediği enflasyon karşısında buhar olmuşken siz hangi istikrardan bahsediyorsunuz? Hükümete sesleniyoruz. Maaşlara zam yaparsak enflasyon artar diyorsunuz. Pekala, siz faize yılda 2 trilyon lira öderken enflasyon artmıyor mu? Kur garantili mevduat sahiplerine ballı kazançlar sağlarken enflasyon artmıyor mu? İsrafa, şatafata, lüks makam araçlarına milyarlarca lira para harcarken enflasyon artmıyor mu? Diyoruz, hükümetimize bu şekilde sesleniyoruz. Sayın değerli basın mensupları, şunu ifade etmek istiyorum. Her 100 liralık ürünün içinde 65 lira vergi var. Hükümete tekrar soruyoruz. Siz bu millete hizmet etmek için mi geldiniz, yoksa cebindeki son kuruşa kadar almak için mi geldiniz? Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek diyor ki, şehirlerin giriş ve çıkışlarına, hallerin kapılarına vergi memurları koyacağız. Yani bu zihniyet ekonomiyi kalkındırmanın yolunu hal esnafını baskılamaktan, sebze ve meyve kamyonlarını didik didik aramaktan, sokaktaki pazarcının defterini kurcalamakta görüyor.
Biz de diyoruz ki tıpkı atasözümüzde ifade edildiği gibi müflis tüccar eski defterleri kurcalar. Sayın Bakan'a açıkça sesleniyoruz. Vergi kaçıran patronları parasını yurt dışına çıkartıp onları görmezden gelirken esnafa çökerek, vatandaşın yolunu keserek adalet sağlanmaz. Yeniden Refah Partisi olarak biz buradan ilan ediyoruz. Vergi denetimini halka değil, harami düzene yapacağız. Sebze haline değil, israfa ihale müfettişleri yollayacağız. İsrafa akan ihalelere müfettiş yollayacağız. Üreticiyi ezen değil, rantçıyı kollayan bu çarpık düzeni bozacağız. Değerli basın mensupları, çiftçimiz de maalesef bitik durumda. Gübre fiyatı 3'e katlandı. Mazot zamları ise her ay milletimizi eziyor. Tarla sürmek artık lüks haline geldi. Sulama için elektrik parasını ödeyemeyen çiftçi üretimden vazgeçiyor. Akaryakıt zamları, zirai ilaç ve gübre fiyatları köylümüzün, çiftçimizin belini büküyor. Doğal afetler, zirai don olayları, maliyetin gerisinde kalan ürün baş fiyatları, köylü böyle bir durum karşısında ne yapsın? Çiftçi ne yapsın? Üretici ne yapsın? Ziraatı mı bıraksın, üretmekten mi vazgeçsin? Türkiye kendi topraklarında üretemediği ürünü ithal etmek zorunda kalıyor. Nerede bizim yerli ürünümüz, nerede bu milletin kendi çiftçisine verdiği destek? Buradan uyarıyoruz. Türkiye gıda güvenliğini kaybediyor. Üretim olmadan ne ihracat olur ne kalkınma. Yeniden Refah iktidarında inşallah çiftçi hak ettiği değeri bulacak, baş tacı edilecek. Faize giden kaynak tarlaya, traktöre, gübreye, tohuma, yani üretene gidecek. Faizcilere değil, üreticileri destekleyeceğiz. Değerli basın mensupları, <clears throat> bir diğer sorun engelli vatandaşlarımızın içinde bulunduğu durumdur. Bugün engelli kardeşlerimiz ne doğru dürüst istihdam edilebiliyor, ne de şehirlerde insanca yaşayabiliyor. Aldıkları destek açlık sınırının bile altında. Engelli vatandaşlarımız aylık 3700 lira yardım alıyor. Aldıkları yardım en düşük emekli maaşının neredeyse 1/4'üne denk geliyor. 30 günlük emekli aylığıyla 3700 lira parayla ne yapılabilir? Nasıl hayatları idame edilebilir? Nasıl ihtiyaçları karşılanabilir? Nasıl sosyal hayata katılabilir? Varın sizler düşünün.
Sosyal adaletin bu olmadığına inanıyoruz. Sosyal dengenin bu olmadığına inanıyoruz. Dayanışmanın bu olmadığına inanıyoruz. Engelli bireyler işe alınmıyor çünkü devlet bile kota uygulamasını ihlal ediyor. Kamuda engelli kadroları boş. Belediyelerde, bakanlıklarda, kamu kurumlarında işe alımlar partili referanslarla yapılıyor. Engelliler için verdiğimiz kanun tekliflerini buradan sizlerin aracılığıyla bir kez daha hatırlatmak istiyoruz. Bu teklifimizi Türkiye Büyük Millet Meclisi Kurulu'nun tozlu raflarından indirin ve bir an evvel kurulda gündeme alın. Kanun tekliflerimizden birinde şu ifade ediliyor sayın basın mensupları. %3 olan engelli kotasının %6'ya çıkartılması var. Diğerinde ise 3700 lira olan engelli aylığının en az 3 katına çıkartılması var. Bunun bir an evvel gündeme alınması ve engelli vatandaşlarımızın refaha kavuşturulmasını arzuluyoruz. Yeniden Refah Partisi iktidarında engelliler sadece yardım alan değil, üreten, çalışan, sosyal hayata tam katılan bireyler olacak. Şehirler erişilebilir, istihdam adil, sosyal yardım insanca olacak. Değerli basın mensupları, bugün TÜRKİYE'NİN İHTİYACI ne süslü projeler ne de şatafatlı açılışlardır. TÜRKİYE'NİN ihtiyacı adalettir, ahlaktır, üretimdir, vicdandır. TÜRKİYE'NİN ihtiyacı yeniden refahtır. Biz bu milletin kaynaklarını sadece %1'in değil, geri kalan %99'un refahı için harcayacağız. Biz rant ekonomisini yıkıp üretim ve istihdam ekonomisi kuracağız. Biz sosyal adaleti sadece tabelalarda değil, her sofrada, her sokakta, her hanede sağlayacağız. Buna bizler inandık, sizler de inanın lütfen, bizlere destek olmaya devam edin. Kıymetli basın mensuplarımız, ülkemizin gündemiyle ilgili paylaşacağımız açıklamalar bu şekildeydi. Yereldeki konularında birkaç tanesine değinmek istiyorum müsaadenizle. Bize sıkça yaptığımız gezilerde, Karabük ve ilçelerinde gezerken karşılaştığımız emekliler tarafından sorulan, özellikle geçtiğimiz belediye seçimlerinde her emekliye aylık 1000 TL gıda yardımı yapılacak diye mevcut belediye başkanımız Özkan Çetinkaya Bey tarafından söz verilmişti. Buradan bizler de kendilerine soruyoruz. Emeklilerimizin aylık 1000 TL gıda yardımı ne oldu? Seçimlerin üzerinden 14 ay geçti. Bu 1000 TL gıda yardımı meblağını enflasyon oranında güncellenecek mi?
Güncellenmese bile 14 ayda 14.000 TL yapıyor. Emeklilerimiz bunu merak ediyor. Aynı zamanda emekli yakınlarına, emeklilerin birinci derece yakınlarına düğün salonu bedava olacaktı. Bu uygulama ile ilgili de emeklilerimiz merak içerisinde. Evlatlarını evlendirecek olan emeklilerimiz bu konuyu da açıklık getirilmesini bekliyor. Daha önce Sayın Belediye Başkanı bunlarla ilgili bütçe olmadığına dair belediye meclis toplantısında bir söz söylemişti. Biz de kendisine ifade ediyoruz. Belediyenin çok borçlu olduğunu, dolayısıyla bunların şu an için yapılmasının mümkün olmadığını ifade etmişti. Bundan önceki dönemde Sayın Rafet Bey'in belediye başkanlığı zamanında mecliste çoğunluk AK Parti'deydi. Sayın Rafet Bey borçlandıysa AK Parti'nin olur oylarıyla yetki alarak borçlandı. Dolayısıyla AK Parti tamamen bu borçların hepsinden haberdardı. Bu borçları bilerek seçime giderken neden bu vaatleri verdiniz? Sayın Özkan Bey de kendisi belediye meclis üyesiydi. Dolayısıyla bu borçlanmaların ne kadar olduğunu, vadelerinin ne olduğunu, belediye bütçesinin bu vaatleri kaldırıp kaldırmayacağını gayet iyi biliyorlardı. Eğer siz bu borçları bahane ederek biz bunları veremiyoruz diyorsanız yanlış yapıyorsunuz borçlardan, çünkü hepinizin haberi vardı. Aynı zamanda şunu da ifade edelim. Geçen de yazılı olarak basına açıklama yapmıştık. Kardemir yönetimini daha önceki sendikayla yaptığı toplu iş sözleşmesinde işçilere verdiği maaş ve sosyal haklardaki iyileştirmelerden dolayı teşekkür etmiştik, tebrik etmiştik. Çünkü Kardemir bizim canımız, Kardemir bizim her şeyimiz. Karabük'teki bir vatandaşa 3 tane kutsal say desek, birine bayrak der, birine Kur'an-ı Kerim der, diğerine Kardemir der. Kardemir bizim için o kadar önemli. Dolayısıyla oranın yaşaması, kalkınması hepimizin en büyük arzusu. Fakat kapsam dışındaki işçilerimiz, kapsam dışındaki mühendislerimiz, kapsam dışındaki büro personelleri, memurlar halen daha zam alamadı. Aynı oranda zam alacaklar mı merakla bekliyoruz. Kardemir yönetiminden rica ediyoruz. Onların da haklarını bir an evvel teslim etmelerini rica ediyoruz. Diğer bir konu sıkça tarafımıza şikayet olarak belirtiliyor. Karabük Belediyesi'nde, diğer belediyelerimizde, il özel idarede, hastanede çeşitli tarihlerde işçi alımları açıklanıyor. Bu işçi alımlarına siyasetin karıştığını, bazı siyasetçilerinin yakınlarının alındığını, tabiri caizse torpil yapıldığına dair söylentiler var. Bunlara üzülerek duyuyoruz. Bizim buradan yetkili olanlara ricamız şu, seslenişimiz şu.
Bu işçi alımlarını halka açık bir şekilde kurayla tamamen şeffaf ve adil yapılmasını istiyoruz. Çünkü neden? Şeffaf ve adil kurayla yapılan işçi alımlarında kazanan arkadaşlarımız hiç kimseye minnet borcu hissetmeden bu benim hakkımmış, kazandım der. İşe giremeyen arkadaşlarımız da nasip değilmiş, burada yiyecek ekmeğimiz yokmuş der, işine bakar. Dolayısıyla kapalı kapılar ardında bir takım listelerle işçi alımları, işe giremeyenleri hayata dair, ekonomiye dair, siyasetçilere dair bakış açısını olumsuz etkileyip küstürdüğü gibi işe girenlerin de haksız, helal olmayan bir kazanç elde etmesine vesile oluyor. İki türlü hem maddi hem manevi vatandaşımızı zarara sokuyor. Bunların kurayla yapılması en doğrusu olacaktır. Aynı zamanda merakla beklediğimiz Millet Bahçesi yapımı, eski adıyla Kent Meydanı, yeni adıyla da Millet Bahçesi olacak olan alan halen daha inşaat halinde, halen daha tamamlanamamış. Orada ne zaman tamamlanacak, ne zaman açılacak? Millet Bahçesi'nde yine emeklilere söz verilen bir restoran kurulacak. Bu kurulan restoranda da tüm emeklilere %50 indirimli faydalanması sağlanacak denmişti. Bu da merak edilen bir konu. Bunun da bir an evvel tamamlanmasını veyahut da bunun ne zaman tamamlanacaksa bunun da bir an evvel açıklanmasını talep ediyoruz. Ben katılımlarınızdan dolayı sizlere bir kez daha teşekkür ediyorum. İzleyen bütün seyircilerimize bir kez daha teşekkür ediyor. Hayırlı günler diliyorum. Sormak istediğiniz sorular varsa alalım. Yoksa toplantımızı, açıklamamızı burada sonlandıralım.
Başkanım, Karabük Belediyesi ile Karabük'teki emekliler arasında toplu taşımanın ücretsiz olmasıyla ilgili bir gündem var. Bununla ilgili bir değerlendirme yapar mısınız?
Evet Sayın Mehmet Bey, teşekkür ederiz. Şöyle, malum 2024 yerel seçimlerinde ben de partimin belediye başkan adayıydım. Katıldığım çeşitli toplantılarda ve basın camiasında çıktığımız değişik programlarda bize de bu soru soruluyordu. Mevcut belediye başkanı ücretsiz yaptı, yeni belediye başkanı ücretsiz yapacağını ve devam ettireceğini söylüyor. Siz ne yapmak istiyorsunuz diye. Biz de ücretsiz olmasının doğru olmadığını, cüzi bir ücret konması gerektiğini, öderken canı yanmayacak, binmek zorunda kaldığı zaman rahatlıkla binebilecek ama ihtiyaç halinde de boşuna masraf etmeyeyim diye, ihtiyaç olmadığı halde boşuna masraf etmeyeyim diye binmeyecek şekilde cüzi bir ücret konulması gerektiğini, uygun olduğunu ifade etmiştik. Ama mevcut belediye başkanımız o zaman 5 yıl kesintisiz olacak sözüyle vatandaştan oy istedi. Dolayısıyla onlar o sözle oy aldıkları için 5 yıl kesintisiz devam ettirmek zorunda. Toplu taşıma araçlarının bedavaya binen vatandaşlarımız yüzünden aşırı yoğun olduğunu ve diğer vatandaşlarımızın da hizmet alamadığını veyahut da ayakta yolculuk yapmak zorunda kaldıklarını, çok sıkışık olduklarını ifade ediyorlar.
Bu şekilde sıkışan, ayakta gitmek zorunda kalan hastası, öğrencisi, işinden yorgun çıkmış olan işçisi de haklı. Onlara da hak veriyorum. Onlar da gayet haklı. Burada o zaman belediyeye düşen ne? Siz madem bu sözü verdiniz, sözünüzü 5 yıl boyunca devam ettireceksiniz. Otobüsler sıkışıksa otobüsleri satmayacaksınız. İlave otobüsler alarak bu sıkışıklığı gidereceksiniz. Bunları biz o zamanki dönemde yapamazsınız, bunlar yüksek maliyetler getirir, bu bütçe bunu kaldırmaz dediğimizde biz iktidar partisiyiz, biz yaparız, Ankara'dan para getiririz, hizmeti vatandaşa veririz demişlerdi. Dolayısıyla Ankara'dan parayı getirsinler, otobüsleri çoğalsınlar, vatandaşa hizmeti versinler.
Başkanım, bir de Türkiye'de terörsüz Türkiye süreci var.
Evet.
İşte PKK'nın silah bırakması, kendini feshetmesi. Bununla ilgili birkaç bir şey söyler misiniz?
Evet. En büyük arzumuz Mehmet Bey şöyle, terörsüz Türkiye elbette. Çünkü malum terör 40 yılı aşkın süredir binlerce, on binlerce vatandaşımızın şehit olmasına, milyarlarca dolar paramızın boşa gitmesine, ülkemizin kaynaklarının farklı yere akmasına vesile olmuştur. Dolayısıyla terörsüz Türkiye'yi sonuna kadar destekliyoruz. Fakat bu çözüm sürecine de temkinli yaklaşıyoruz. Genel Başkanımızın da ifade ettiği gibi bu PKK terör örgütü silah bırakacak. Fakat bu silahlarını Türk Silahlı Kuvvetlerine mi teslim edecek? Binlerce vatandaşımızın kanı elinde olan terör örgütünün bu hain yöneticileri yargılanacak mı? Bunlar hapse atılacak mı? Yoksa bunlar Türkiye dışında ellerini kollarını sağlayarak gezecek mi? Bunu açıkçası merak ediyoruz. İçeride hapishanelerde tutulan teröristler bu çözüm süreci neticesinde umut affı veyahut da pişmanlık dedikleri gibi ne bileyim bir takım haklardan faydalandırılıp serbest bırakılacak mı? Bunlara temkinli yaklaşıyoruz. Biz vatanımıza ihanet etmiş terör örgütü mensubu en alt kademesinden en üst kademesine kadar ne kadar mensubu veyahut da yöneticisi varsa her birinin cezalandırılmasını, cezasını da sonuna kadar çekmesini arz ediyoruz. Hatta biz parti olarak ifademiz şu: teröre, devlete ihanete idam yasasının gelmesini de arzuluyoruz.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.